Bitlis Milletvekili Sayın Mahmut Cela- Celadet Gaydalı. Buyurun Sayın Gaydalı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, partim ve grubum adına görüşülmekte olan iki yüz yirmi dokuz sıra sayılı kanun teklifinin birinci maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce siyasi erklerin yargı üzerindeki baskısı sonucu haksız ve hukuksuz bir biçimde cezaevinde tutulan tüm siyasi tutukları ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, madde ile teknik bir düzenleme yapılmaktadır. Dolayısıyla burada tartışılması gereken asıl husus Teknopark ya da Teknokent olarak anılan bu sistemdir. Teknokentler iktidarın üniversitelerin teknik bilgisi ile sermayeyi bir araya getirip teknoloji üretmek, teknik bilgi geliştirmek amacıyla kurulan alanlardır. Evet, proje olarak kulağa hoş geliyor. Teknolojinin ihtiyaç duyduğu en önemli etkenlerden biri olan sermaye ile bir araya getirmesi hem akademik çalışmalar hem de bilginin işlenmesi açısından ciddi olarak nitelikli duruyor. Bu çerçevede yatırımlar yapıldı, binalar inşa edildi. Peki bunların hangisinde katma değer üreten ve Türkiye'ye büyük katkı sağlayan bir gelişme sağlandı? Bu alanlar aynı zamanda ciddi emek sömürülerine de sebep olmaktadır. Akademisyen ve öğrencilerin gerek çalışma saatleri gerekse aldıkları ücretler bakımından katkı oranında esnek bir istihdam sistemine tabidir. Teknokentlerde küresel ve ulusal ölçekte büyük firmalar bulunsa da ağırlıkla spin-off veya startup olarak tabir edilen küçük KOBİ ölçeğinde firmalar faaliyet göstermektedir. Bu tarz küçük ölçekli firmalarda çalışan personel sayısı oldukça az, çalışanların işte kalma süreleri düşüktür. Bu tarz küçük işletmelerde genellikle firma sahipleri aynı zamanda firmanın yönetici pozisyonda olduğu için yetişmiş bir teknik personelin firmada yükselme olanağı yok denecek kadar azdır. Ar-Ge çalışmaları için sağlanan proje destekleri ticarileşebilme potansiyeli olan ürüne dönüktür. TÜBİTAK'ın ARDEB desteği dışında tüm proje desteklerinde piyasanın gereksinimlerini karşılayacak kriterler üzerine kaynak sağlanmaktadır. Fakat fikir aşamasında olan projeler destek bulamamaktadır. KOBİ ölçekli firmaların hazırladıkları projeleri destek olmadan öz kaynakları ile hayata geçirmeleri gerekmektedir. Bu da bu tarz küçük ölçekli işletmeler açısından ekonomik boyutuyla mümkün olmamaktadır.
Yine proje destekleri firmanın büyüklüğüyle doğrudan orantılı bir durumdadır. Yani KOBİ ölçeğinde bir firmanın büyük bir projeyi hayata geçirebilmesi mümkün değildir. Büyük ölçekli projeye destek için temel şart ya büyük bir firma olacaksın ya yabancı ya da yabancı ortaklı olacaksın. Bu alanlarda özellikle destekleme, mühendislik, biyoteknoloji gibi alanlarda gerçekleşmektedir. <clears throat> Üniversitelerin sermayenin bir parçası haline getirilmesi, üretilen bilginin bir kamusal yarardan ziyade bilginin sermaye gibi bir meta haline gelmesine sebebiyet vermektedir. Üniversiteler bilim ve teknolojinin yuvasıdır. Sermaye ve çıkarların doğrultusunda şekillenmez, tam tersine kamusal yararı gözetir ve çalışmalarını bu doğrultuda yapar. Aksi takdirde bu alanlar bilim ve teknolojiye göre değil, sermaye gruplarının çıkarlarına göre şekillenir. Üniversiteye bakış aslında bir vizyon meselesidir. Kimi üniversiteye ilim irfan yuvası gözüyle bakar, kimi üniversiteye ucuz işçilik gözüyle bakar. Fakat sizin üniversiteye bakışınız bu ikisinden de farklı. Üniversiteye bakışınızı özetleyen en önemli iki göstergeden birincisi, Ankara Üniversitesi'nde akademisyenlerin cübbelerini polis postallarına ezdirmeniz, ikincisi de Boğaziçi Üniversitesi'nin kapısına polisin kelepçe takmasıdır. Üniversiteler size göre özgün bilginin üretim alanı değil, kontrol edilmesi gereken birer alandır ve bu alanlarda liyakat değil, riayet esas alınmaktadır. Size göre savaş çığırtkanlığı karşısında savaşa hayır diyen akademisyen kötü, üniversiteleri fuhuş yuvası olarak nitelendiren akademisyen iyi olmaktadır. Son olarak Boğaziçi rektörünün yerinde olsam bir dakika bile o koltukta durmazdım. Rektör olmak bir yazıyla atanmak değildir. Gerçek bir rektör arkasına polisi ve iktidar gücünü alan değil, arkasına öğrencisini ve akademisyenini alarak takım ruhuyla çalışmasını bilen bir anlayıştır. Dünya artık bir teknolojik yarışa ve bu yarışın ilk basamağı da eğitimdir.
Tamamlayalım lütfen.
Bu basamağa sağlam basamazsanız daha yukarı çıkma şansınız yoktur. Yarış kayığında yarışçılar ritim davulcusunu sever, inanırsa azimle asıldıkları küreklerle yarışı kazanabilirler. Ama siz yarışçıları ortaçağ zihniyetiyle kürek mahkumu olarak görür, başlarına kamçılı birini koyarsanız bırakın yarış kazanmayı, kayığı hareket bile ettiremezsiniz. Atanma yasal olabilir ama şunu da unutmamak gerekir. Hitler'in de bütün yaptıkları yasaldı. Çünkü yasaları kendisi yapıyordu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.